Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle Avataria'nın dördüncü bölümüyle karşınızdayım.
Kanka tekrardan mı başladı? He?
Günaydın Mesut.
Düello yapıyorum. Yaşasın yastık savaşı. Kafeye gelin beyler, beni çekin. Kızla düello yapıyorum.
Azra diye.
Ben senin dövülüşünü mü izleyeyim lan?
Kızla. Evet. Ya neden kaybediyorum?
<laughs>
Çünkü pro değilsin. Bak bak proluğa bak.
Bana sorana. Den, deren, dere, dere, de.
Duello yapacağım bak.
Oha, bir daha düello istiyor.
Bana duello davet etti. Bak bak proluğa bak.
Biri baloda ağlıyor.
Proluğa
Oğlum ben de başka kişilerin düellosunu davet kabul ediyorum.
savaşa. Proluğa bak kanka. Bak şimdi izle. Sana Batuhan dedi kanka birisi.
Ben videoda bok oldum.
Ya neyse.
Ne haber Batuhan?
Umurumda değil kanka. Benim manitam var zaten önde.
Ama şu an oyunda değil. Belki seni öpmek istiyor.
Abi aynen doğru.
Ay kendime bakıyorum da ne kadar cool'um ya.
Oo, ne oldu Mesut? Ne oldu, hani Pride'ı? Hani Mesut? Mesut aldın mı boruyu Mesut?
Gel bakayım Batuhan sen gel gelsin al. Ben sana vereceğim burayı, gel gel. Neredesin?
Sana ne lan, gelmiyorum it.
Gel buraya gel.
Arkadaşlar böyle artistleniyor. Sonra okulda gününü görüyor.
Gel bakayım sen gel.
Ağlıyor.
Hadi.
Tamam lan. Hadi gaza gel.
Gel gel lan. Pro'ya karşı ya. Of. Mesut kim alır?
Ali alır ama biliyorum bunu ben de. Bir deneyelim abi. Denemek istedim. Kesin sen alacaksın. O belli bir şey de.
Engelle. İndir.
Abi nasıl engelliyordu lan?
Engelle. İ engelle.
Engel.
Engelle. İn engelledin la. Ah. Ah.
Beraberlik.
Bir daha.
Dur ben sana davet ediyorum.
E ben saymam ben bunu bir daha.
Kanka bir daha davet ettim seni.
Gel bakayım, gel böyle gel. Bu sefer taktiğimi değiştireceğim. Hadi lan.
Hadi bak sen. Oha.
Aa dur, yanlışlıkla geri çekildim, pardon. Bir daha at, bir daha at.
Atıyorum. Kanka sen ne Alıyorum. Ya da beni öpeceksin.
Abi öyle olmuyor işte.
Vallahi ben burada tek başıma şeyler yapıyorum. Siz ne yapıyorsun orada Ali köşede? Aa, Batu'yla mı? Oo, Ali kazanır. Ali produr.
sekiz. Engelli. İndir. Engelli.
İyi.
İn.
<laughs> Oğlum indirsene lan.
İn. O indir. Yirmi kazan. Da la la. Easy motherfucker Michael double T.
Nasıl?
La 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 la.
Benim kadar pro oynayan biri var mı? Ben yemek yiyip geleceğim.
Kanka kardeş olduk bak.
Diyorum. Ne?
Sana, sana demedim Batu. La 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 la.
Oğlum sen...
Emadım.
Abi sende de mi o yelekten var? Abi o yelek pahalı ya. Kaça? Gençler bana para lazım ya.
Bana para ve.
Abi biz kendi emeğimizle kendi paramızla para yap yedik. Ali.
Ne?
Kanka e, kullanıcıyla farklı bir ilişki durumunuz var. Sarılalım da e, senden yemek yiyeceğim, enerjim yok.
Tamam.
Sarıl.
Ee?
Ya.
Oha kötü dostmuşuz lan biz.
Aynen işte o yüzden.
Senin enerjin bitince ben sarılırım. Hadi. İyi dost olan biraz. Sarıl. Sarılma isteği.
Enerjim bitti. Bu kadardı. Sen bana yollar mısın?
Dur.
Abi sonunda azıcık.
Abi tokalaşabiliriz.
Abi var ya bu görev acayip zorluyor.
Kanka yollar mısın?
E yolladım.
Bir daha yolla kanka.
Ah.
Kanka saç rengin niye değişik?
Ya abi bana iki gold atın ne olur.
Beşik çakalım.
Ödeyeceğim paramı yemin ederim.
Um yok öyle.
Ya Ali görev.
Kanka bekle, dur dur geldi. Kanka banyoya geldi. Ay e, mutfağa geldi.
Geldim.
Dur. Saç rengimi sen. Senin saç rengin burada niye yok? Bekle. Yapıyorum saç rengini. Aynı. Hiç değil.
<laughs>
Bu benziyor kanka, bu olsun. Kanka ben... Kanka lütfen para at. Ayakkabı ve e, pantolon alacağım. Seninle ikiz olmak istiyorum lütfen.
Abi şey sen de mi o görevdesin?
Hayır.
Ben de o görevdeyim.
Beyler benim görevlerim e, peluş oyuncak, jacuzzi'de yüzme ve dinamit.
Kanka.
Dinamit ne la?
Kanka benim görevlerimi yapamıyorum ben. Cömertlik alın ne demek lan bir kere?
Bilmiyorum.
Ben en ucuzundan bir tane şey alacağım, pantolon.
Korsan kostümü diyor.
Ya ben ben peluş oyuncak yapmam lazım, peluş ayı.
Kanka, kanka dur sen bir buz...
Gömlek veya tişört satın alın.
Kanka sen buzdolabına doğru gide dursana bir.
Gittim.
Ha tamam, hiçbir şey. Yeter.
Aa, ben bir yer...
Kanka bana doğru gel bakayım.
Dur. Herkes fotoğraf stüdyosuna girsin. Bir, bir fotoğraf çekip videoyu bitireceğim.
La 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 la. Tamam.
Hadi Batuhan fotoğraf stüdyosuna.
O nasıl oluyor kanka?
Yerlere tıklayacağım, fotoğraf stüdyosuna tıklayacağım.
Tamam dur, nerede orası? Hı, tamam. Orada mı bitireceğiz?
Evet.
Dur kanka, videoda mıyız?
Evet hadi gelin çabuk.
Ben gelemiyorum.
Neden?
Yükleniyor daha.
Ben geldim.
Neredesin Batu?
Dur kanka, seni arıyorum.
Kanka benimki dondu.
Neredesin kanka?
Bak.
Ben buradayım.
Abi hani?
Ha, Mesut geldi.
Bir dakika ya. Abi fotoğraf stüdyosu değil mi?
Kanka lütfen bana e, para ver de e, senle ikiz olmak istiyorum lan.
Oğlum benim oyun mu kastı lan? Bir dakika. Siz yoksunuz.
Ali.
Ne?
Lütfen para yolla.
Oğlum para yollanmıyor. Hadi gel çabuk.
Abi ben sana bez yolladım. Sen bana bez yolla demişsin, bez yolladım sana bak. <laughs>
Oğlum nasıl yollanacağını bilmiyorum. Ba- Batu hadi gel artık.
Ya siz, ben sizi bitireyim. Benim oyun kafayı yedi.
Gel gel seni de alacağım. Bir arkadaş ekle. Emin Mesut Arıcan. Ekle.
Kanka beni arkadaşlıktan mı çıkartıyorsun? Ha.
Ya beş kişinin öpmesi lazım. Kafayı yiyeceğim.
Ben şurada olayım. Sen şurada ol hatta.
Oğlum bu görev çok zor ya.
Ben tabii ki de her zaman en ön.
Ama dur, ben dostlardan sizin yanınıza niye gelmiyorum oğlum?
Salaksın.
E tamam. Ha şimdi gözüktünüz.
Gerizekalı.
Ha, Batuhan gel.
Biz fotoğraf çekildik bile.
Hayır çekilmedik. Batuhan kabul et. Batuhan kabul et.
Ettim.
Etmedin.
Ettim.
E sen neredesin o zaman?
Yanınızdayım.
Kankalar. Ay e, Batu bize baksana. Sen Ali ile ba- bize bak bize.
Takım olmuşsunuz aynen.
Çektiremiyorum.
Ver ya ben size yollayayım istek.
Filmim yok benim.
Lan nasıl yolluyoruz istek?
Bir arkadaş ekle diyeceksin.
Abi beni şurada biri öpse var ya havaya uçar.
Önce iyi dost olmalısın.
Görev.
Hadi.
Ne?
Yolla.
Ben tek başıma çekineceğim.
Beyler bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
Beyinsiz.
Ma.